Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister çocukların beslenme çantalarına, isterseniz çay saatlerine hazırlayabileceğiniz mandalinalı kek tarifim var. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen yapılışına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Gerekli olan malzemelerimiz 2 adet yumurta, 120 gram toz şeker, 120 milim sıvı yağ, 120 gram yoğurt, 120 milim süt, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, portakal kabuğu, 6 adet mandalina kullanacağız. Bir kabın içerisine yumurta ve şekeri ekleyip önce düşük devirde, daha sonra yüksek devirde çırpalım. Kek hazırlarken daha güzel sonuç alabilmek için kullanacağımız malzemelerin özellikle yumurtanın oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Süt, sıvı yağ ve yoğurdu ekleyip çırpmaya devam edelim. Bir yemek kaşığı kadar rendelenmiş portakal kabuğunu ilave edelim. Daha sonra unu ve kabartma tozunu ekleyelim. Unu bir anda değil de kontrollü bir şekilde eklemeyi unutmayalım.
Bu aşamadan sonra mikserle değil de bir spatula ile karıştırmaya devam edelim. Kıvam olarak ne çok katı ne de çok cıvık bir hamur olmalı. Kullandığım malzemeleri tüm tariflerimde olduğu gibi açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da yorumlar kısmında belirtirseniz elimden geldiği kadarıyla sizlere oradan dönüş sağlarım. Kullanacağımız kalıbımızı katı yağ ile yağlayalım ve dolaba alalım. Bu sayede keklerimiz piştiğinde kolaylıkla çıkacaktır. 6 adet mandalinayı soyalım ve tüm mandalinaları ortadan keselim. Kullandığımız mandalinaların küçük olmasına dikkat edelim. Kalıbımızı dolaptan aldıktan sonra tabanına bir miktar şeker serpelim. Üzerine mandalinaları yerleştirelim.
Daha sonra hazırladığımız kek harcımızı eşit miktarda dökelim. Eğer böyle bir kalıbınız yoksa uygun boyutlarda borcama veya muffin kağıdına da yapabilirsiniz. Hazırladığımız kekimizi 160 derece fırında ortalama 20 dakika pişirelim. Pişirme süresi fırından fırına değişiklik gösterebilir. Buna dikkat edelim. Pişen kekimizi yaklaşık 10 dakika sonra servis tabağına alabiliriz. Kalıbımı yağlayıp dolapta beklettiğim için herhangi bir sorun yaşamadan rahatlıkla çıkardım. Verdiğim püf noktalarına dikkat ederseniz çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Denedikten sonra ufak da olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Üzerine de pudra şekeri serpelim. Aynı tariflerden sıkıldıysanız mutlaka bir defa da olsa bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Bugün de sizlerle beraber mandalinalı kek yaptık. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı, yeni gelen tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.